Suruç'u unutma, unutturma. Suruç için adalet, herkes için adalet. Unutmak yok, affetmek yok.
Ailelerin, katliam tanıklarının ve avukatların tüm engellemelere, saldırılara rağmen yürüttükleri Suruç için adalet mücadelesi 10. yılını geride bırakıyor. Bu süre içerisinde adalet adına ne başarıldıysa katledilen devrimcilerin yakınları, katliam tanıkları ve sosyalist gençlerin Kobane'yi beraber savunduk, beraber inşa edeceğiz kampanyasında karşılığını bulan halkların birleşik mücadelesine inanan demokratik kamuoyunun çabasıyla yargının cezasızlık politikasına rağmen başarılmış oldu. Geride kalan dönem içerisinde katliamın siyasi sorumluları tüm bağlantılarıyla birlikte kamuoyunun önüne çıkarılmış olmasına rağmen bu konuda gereken yargılama ve cezalandırma yapılmadı. Dönemin Suruç İlçe Emniyet Müdürü Mehmet Yapalıal, Suruç İlçe Emniyet Müdürü Terörle Mücadele Büro Amiri Ahmet Oğuz Davarcı, Suruç İlçe Emniyet Müdürlüğü İstihbarat Grup Amiri Ali Koçak görevi kötüye kullanmaktan yargılandılar. Haklarında göstermelik cezalar verildi. Bu cezalar da 7500 TL para cezasına çevrildi. Saray yargısı bu cezanın da 12 taksite bölünmesini hükmetti. Katliamın DAEŞ üyesi failleri bakımından yürütülen soruşturma çok uzun süre gizlilik kararıyla yapılarak katliamın gerçek failleri korunmaya çalışıldı. Böylece DAEŞ çetelerinin Suruç katliamının ardından 10 Ekim Ankara Gar katliamını gerçekleştirmesine izin verildi. Ailelerin ve yaralıların avukatlığını üstlenen Suruç için Adalet Platformu'nun etkin bir soruşturma yürütülmesi için yaptığı başvuru ve taleplerinin neredeyse tamamı reddedildi. Başta Türkiye Barolar Birliği olmak üzere çeşitli baroların katledilen devrimciler adına suçtan zarar gören çeşitli demokratik kitle örgütlerinin davaya katılma talepleri reddedildi. Duruşmaya bir kez bile getirilmeyen ve Ankara Gar katliamının da faillerinden olan Yakup Şahin hakkında 34 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası kararı verildi. Dosyanın iki firari sanığından biri olan İlhami Bali'nin Konya Devlet Hastanesi'nde tedavi gördüğü ortaya çıktı. Bali'nin daha sonra da Türk Devleti'nin işgali altındaki İdlib'de olduğu yönündeki istihbarat bilgileri dosyaya girdi. Bir diğer firari sanık Deniz Büyükçelebi'nin Şam'da rejim güçlerine bağlı bir hapishanede tutulduğu ortaya çıktı. Ancak kırmızı bültenle arandıkları açıklanan bu iki failin Suriye ve Türkiye arasında suçluların iadesine dair özel bir anlaşma olmasına rağmen iadesi yönünde hiçbir adım atılmadı.
Tabii Türkiye Demokratik Hukuk Devleti. Bir uyuyan hücre varsa bir yerde Şöyle davranamayız biz başka diyelim Suriye veya başka ülkelerde olduğu gibi. Bunların hepsini toplayın, bir yere atın, hukukla davranmak durumunda olduğumuz bu hepsi için geçerlidir. Birisinin biliyorsunuz bu bir eylem hazırlığı içinde ama bunu gerçek bir eyleme dönüştürmedikçe veya elinizde o eylemin olabileceğine dair bir veri olmadıkça tutuklayamazsınız.
Canlı bombaları katliam yapana kadar yakalayamıyoruz diyen dönemin Başbakanı Davutoğlu'nun Suruç katliamının da gerçekleştiği döneme dair 2015 Haziran-Kasım arasında terörle mücadele konusunda defterler açılırsa birçok insan insan yüzüne çıkamaz açıklamasına rağmen mahkemede tanık sıfatıyla dahi dinlenilmesi talebi kabul edilmedi. Söz konusu devlet eliyle gerçekleşen bir katliam olunca başta yaşam hakkı ihlali olmak üzere Anayasa Mahkemesi'ne avukatların yaptığı çok sayıda başvuru hakkında kabul edilemezlik kararı verildi. İdari yargı davalarında Bölge Adliye Mahkemesi'nin Kobani için yardım toplayanların gerekli izinleri almadığı gerekçesiyle mütefarrik kusur kararıyla birlikte tutum değişikliğine gidildi. Devletin vatandaşının yaşam hakkını koruma yükümlülüğünü yerine getirmemiş olmasının maddi ve manevi tazminatının dahi önüne geçildi.
Nereye gönderirlerse oraya gideceğiz. Adaletle olan ilişkimizi hiçbir zaman kesmeyeceğiz, umudumuzu kesmeyeceğiz. Çünkü tek olan şeyimiz umudumuzdur. Onu yitirmeyeceğiz.
Tüm bu süreçte aileler, yaralılar, dava avukatları, davayı takip eden kurumlar binlerce kilometre yol yapıp büyük bir kısmı Hilvan Hapishanesi kampüsünde gerçekleşen onlarca duruşmaya katılmaktan vazgeçmedi.
Katliamların ardından yüreği vicdanla, adaletle çarpanlar olarak bugün cezaevi bahçesinde buluştuk. Birazdan mahkememiz için yapacağımız basın açıklamasına başlayacağız. Ancak başlamadan önce söylemek istiyoruz ki bugün adalet mücadelesini cezaevi bahçelerine layık görenler ailelerimizin, yaralılarımızın, bu katliamlardan canını kurtaranlarımızın gerçek adaletiyle er geç karşılaşacaktır. Bizlerin adalete aykıracağı yerler cezaevi bahçeleri değil, mahkeme salonlarıdır. Bizlerin görmek istedikleri gerçek sanıklardır, gerçek sorumlulardır.
Katliam gerçekleri yeteri kadar araştırılmadığı için adalet talebini dile getiren yaralılar, aileler ve avukatlar hakkında duruşma salonunda sarf ettikleri sözlerden kaynaklı mahkeme heyetine karşı tehdit ve hakaret suçlamalarıyla davalar açıldı. Adeta boş sanık sandalyelerine davanın müdahilleri, katliamın mağdurları oturtulmak istendi.
Burada 21. mahkemede bir devlet oyunuyla karşı karşıyayız. Bırakın katliamın Suçlularının cezalandırılmasını, davanın verdiği en somut karar yaralıların bir kez daha soruşturulmaya uğramasıdır. Yaralı arkadaşlarımıza soruşturma kararı çıkmıştır bu davadan.
Suruç için Adalet Platformu üyesi avukatlarından Sezin Uçar, Özlem Gümüştaş, Sevda Çelik Özbingöl ve Gülhan Kaya çeşitli tarihlerde tutuklandı. Haklarında davalar açıldı. Çok sayıda katliam yaralısı farklı tarihlerde gözaltı ve tutuklama saldırısına maruz kaldı. Bu tanıklardan biri olan Uğur Ok ile katliamda oğlunu kaybeden Besra Erol ise halen tutsak. Katliamın yıl dönümünde yapılan anma etkinlikleri engellenirken adalet isteyenler gözaltına alınıp tutuklandı, haklarında davalar açıldı. Suruç şehitlerinin mezar taşlarına, anılarına yapılan anıtlara defalarca saldırılar düzenlendi.
Botunu, kabanını, kazağını, hırkasını hepsini gönder dedim. O çünkü paylaşırdı her şeyini. Kolonyasını hala alıyorum bittikçe. Polen kokuyor ya. Hala bittikçe alıyorum kolonyasını.
Adalet arayan ailelerden Şennur Ünlü ile Mehmet Şerif Akhamur da evlatları için adalet ararken yaşamlarını yitirdi. Adalet mücadelesini mahkeme salonlarına sıkıştırmayan aileler her ayın 20'sinde gelenekselleştirdiği oturma eylemleriyle yıl dönümündeki kitlesel ve yaygın anmalarla adalet mücadelesini antifaşist mücadelenin bir parçası haline getirmeyi başardı.